Merhaba, bu videomuzda Android telefonlar üzerinden nasıl sahte konum yapacağımızı öğreneceğiz. Bununla birlikte yapmış olduğumuz sahte konum aslında I P adresimizi de değiştirmemize sebep olacak. İlgili program bu. Google Play'den bulabilirsiniz. Aç diyorum. Buradan diyelim ki ben nereye yazayım sizler için? İzmir diyelim. İzmir dedim. Buradan lokasyonu kendi bulduğu gibi, örneğin mesela şuradan bir Kültür Park İzmir'i seçtim. Dediğim gibi siz kendiniz de seçebilirsiniz. Şu üst kısımda açık adres de yazabilirsiniz. Ne yapıyorum? Sağ alt taraftaki play tuşuna bastım. Şimdi benden izin vermemi istiyor. Ayarlara git diyorum. Android için konuşuyorum ben. Geliştirici seçenekleri kısmından aşağı doğru iniyorum. Sahte konum uygulamasını seçin yazıyor. Ona tıkladım. Sahte konum uygulamam buydu. Tıklıyorum ve geri geliyorum. Tamam dedim. Şimdi tekrardan bastığım anda ne diyor? Sahte konum açıldı diyor. Peki oldu mu? Bir kontrol edelim. Ben aşağı indirdim bunu. Ben neredeyim programını açıyorum. Şimdi burada öncelikle konum bilgisi al dedim. Sen buradasın diyor. Mimar Sinan Kültür Park İzmir, e, Konak İzmir. Yani aslında uygulandı. Peki diye bakalım. Başka bir şey yazalım. Şuraya geldim. Ne yazdım? Adana yazıyorum. Adana. Kapansın bu. Baştan göstermek adına. Şu an Adana. Tekrar geliyorum ben neredeyim programına. Konum bilgisi al diyorum. Ne yaptı? Seyhan Adana Reşat Bey. Bu şekilde yapabilirsiniz. Takıldığınız herhangi bir nokta olursa videonun altına yazabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.